Merhaba arkadaşlar, merhaba ya.
Merhaba.
Biz bugün gezeceğiz değil mi?
Merhaba.
Paralarımızı aldık ya.
Evet.
Para.
O ses de ne?
Ara, arabacı var.
Abone, abone.
Hadi elimi tut.
Arabacı.
Wow, arabalar çok
Wow.
Bye.
güzel Emir.
Arabacı, arabacı.
Çok güzel.
Emir, Emir hangi arabayı almak istersin?
Merhaba yap. Abi merhaba yap.
Merhaba.
Merhaba.
Biz araba alacağız.
Tamam, bunu alıyoruz.
Hı.
Bir açalım.
Abi bir tane de şunu alalım. Abi bir tane de şunu alalım.
Kırmızı da alalım mı Emir, kırmızı?
Başka alacağınız var mı?
Abi tamam.
Bir de bunu alacağız.
Şu Emir'e şu bunun içindeki arabayı alabiliyoruz mu?
Ah.
Hepsini alıyoruz, hepsini alalım.
Ben hepsini mi alıyoruz?
Evet.
Yok, param yetmez.
Onu da geri dönüşte alalım o zaman.
Tamam, dönüşte ben para getiririm alırım. Tamam, ben şunu da alayım.
Aldık.
Alayım abi.
Tamam. beş yüz lira.
Hadi.
beş yüz.
Parayı verelim. Emir gel.
yüz. yüz yirmi. Dur. yüz seksen al. Al abi.
Emir gel.
seksen.
Arabaları koy içine.
iki yüz. üç yüz.
Bak çok güzel böyle yarış arabamız. Red.
üç yüz.
Koy.
üç yüz. üç yüz.
Kapat.
Eee dört yüz elli.
Hadi gidelim.
beş yüz.
Emir dur. Bunu da koy, aç.
Tamam oldu.
Merak et.
Emir al bunu, bu hangi renk, tut böyle.
İyi günlerinize kullanın.
Al. Emir.
Green.
Emir green. Emir. Emir al dur, gel gel, gel bir tut bunu. Tamam tamam. Tamam kalk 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 ayağa. Kalk ayağa. Emir. Emir green de buna. Green de.
Hangi renk?
Green.
Green. Yay.
Buna da yapalım.
Bu hangi renk?
Emir bunu da tut. Red de.
Red.
Red.
Yay. Hadi götürelim. Geri takılıyordu inşallah. Ana kırıldı.
Kırılmadı kırılmadı dur.
Aa, tak bakalım.
Anam.
O araba takılıyor.
Ha. Biz de korktuk değil mi Emir? Kırılacak sandık. Tamam.
Sizi gelin biraz daha gezsin de.
Tamam hadi. Bunu koyalım.
Ne olur? Ne?
Arabaları koy. Dur arabaları koyalım. Bunu da koydum.
Ay, onu koymayalım. O Emir, Emir bunu
Onu da koyalım.
Benim işim şimdilik bitti. Buranın sahibi de benim.
Bunu da koy üstüne. Üstüne koy. Hayır Emir bunu tutacak, böyle ittirecek. Hadi koy. Evet arkadaşlar biz arabamızı aldık hadi. Hadi sür Emir, gidelim.
Hadi Emir sür.
Hadi.
Evet
Hadi ben, ben buranın sahibiyim.
Hadi. Hadi gidelim. Hadi Emir gidelim. Top oynayacağız.
elli lira.
adam başı elli lira.
Çocuklara yirmi lira.
Küçük çocuklar bunu.
Evet, yirmi lira.
Tamam.
Abisi öğret bize nasıl Emir oynamasını bilmiyor.
Ben, ben de ben de girerim. Ben de girerim. elli T L.
Al bu topu.
Emir nasıl oynanıyor sen biliyor musun?
seksen kaç T L abi? Abi toplam kaç T L?
yüz yirmi.
İki kişi. yetmiş kişi değil mi? yetmiş lira.
Kaç kişisiniz?
İki kişi.
İki kişisiniz.
Biz şimdi Emir'le top oynayacağız.
Tamam.
yetmiş lira.
Al bunları. Tamam.
Alalım topumuzu, gel Emir gel.
Al. Hadi Emir bak para verdim, hadi oynayalım. Oynayabilirsin.
Getir Emir.
Para.
Tamam tamam.
Gel.
Emir bak böyle atılıyor Emir bak.
Oyna hadi.
Kazanana ne var?
Kazanana sürpriz.
Ne? Söyle.
Daha belli değil.
Burada var.
Hmm.
Aha.
Bunu alabilir miyiz kazanını?
Aha.
Kazanan onu alacak.
Buldum buldum.
Tamam.
Hadi.
Aa.
Hadi Emir al topu.
Arkadaşlar da gö- göster ödülü.
Daha de ödül sürpriz arkadaşlar, sürpriz.
At.
Hadi Emir. Ay, ayakla değil elle atacak.
Herkes ikişer. İkişer kere atıyor.
Elle tut. Ah tut. At Emir.
Emir at kaleye.
Bakalım Emir gol atabilecek mi? At Emir.
Gol.
Gol! Yay!
Emir ayakla.
Sevinin.
Ayakla. Emir, hadi Emir şimdi ayakla vur.
Yoo!
O dur.
Evet arkadaşlar şimdi Emir atıyor. At.
Aa!
Aa!
Atım ya.
Şimdi sen de.
Aa, Emir böyle yap. Emir böyle yap.
Allah.
Şimdi ben de böyle atacağım. Ben de böyle atacağım. Çık bakayım.
Ama Emir atsın ya. Abisi Emir atsın.
Ben yine onu alırım. Oynar.
Emir atsın ya.
Emir sen bir tanesini vur.
Hadi gol.
O Emir.
Edi, haydi Emir.
Gol!
Gol!
Gol. Şimdi Emir bunu da ben atayım, tamam.
Gol!
Tamam çık oradan.
Emir gol yaptı. Şimdi abisinde.
Hadi.
Emir sen gol yaptın.
Aa, hakkınız gitti.
Aa, aa.
Ödül kazanamadınız.
Gol yapamadı. Ama Emir kazandı.
Çok eğlenceliydi ama bir kez daha oynamak istiyoruz.
Emir'in sürprizi ne?
Ha, ver para.
Al.
Emir'in hediyesi ne?
Emir öyle bile değil. Üç kez oynayacağız, al abi. Üç kez.
Hop.
Üç kez yeter mi?
Emir biraz yorulmuş. Emir biraz dinlenmek istiyor. Hadi Emir oturalım biraz
Tamam.
Üç tane atış yapacaksınız.
dinlenelim.
Tamam tamam.
Otur.
Abi üç kere abicim. On.
Biz Emir'le biraz
Yok canım, onun olmaz.
Tamam altı.
dinleneceğiz.
Müşteri var, müşteri, daha bir sürü müşteri geliyor.
Tamam altı aldım hadi.
Dört. Var mısın dörde?
Tamam. Abi beşi var.
Yok dört.
Beş.
Dört.
Beş.
Al paranı git kardeşim. Dört.
Tamam tamam dört hadi. Hemen altı oldu. Şimdi çık bakayım.
Sen dört tane oldu, çocuk da dört tane. Ödülü.
Dur lan dur lan.
Bir gitti.
Dur.
Gitti bir.
Hayır.
Bir gitti.
İkimiz dört tane atacağız.
İki de gitti.
Tamam.
Al iki tane daha attım.
Emir de atmak istiyor ya.
Sonra da Emir de dört tane atacak.
Emir bekle.
Emir sen mızıştın ama.
At.
Niu niu niu
Abicim bu ne ya?
Emir için param yok.
niu.
Bu da gitti. Sıra çocukta.
Niu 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 niu.
Dokuz.
Hadi hadi Emir. At.
Emir at bakalım atabilecek mi?
Dur Emir be.
Hadi Emir.
Hadi. Emir atarsa gol diye bağıracağız, zıplayacağız.
At.
Emir at. Niu
Aa,
Çocuk, çocuk ben.
niu niu.
hadi aç.
Tam bir kez daha atabilir.
Niu niu.
İki kez daha atacak.
İki, iki kez daha. Hadi abicim. Hadi. Hadi Emir.
Dur bekle kalenin orada.
Hadi.
Haydi. Emir niu niu niu.
Aa. At. Gol.
Gol!
Emir bir tane daha gol.
Gol!
Emir ödülümüzü kazandı.
Yay! Emir ödül ne? Gel ödüle bakalım Emir, ödül ne?
Aa,
Emir gel.
Hadi biz oturalım Emir'le. Emir oturalım biz biraz. Yorulduk.
Emir al ödülü.
Ama.
aa fotoğraflarımızı koymuş.
Aa!
Çok güzel.
Bakalım Emir fotoğrafları.
Emir, Emir'e bak.
Emini.
Aa, Emir sen bu küçükken.
Emir'in küçüklük hali. <laughs>
Anne bebek geldi.
Dur bekleyin ben bakalım bakın. Emir'in böyle bir fotoğrafı var.
Burada, burada abisiyle çekilmiş.
Abisi abisi oldu adı.
Burada Emir çok tatlı.
Ya dilini çıkartmış şurada.
Sana.
Kocaman komik.
Buraya bakalım. Oh, Emir'in yüzünü kim boyadı? Emir senin yüzünü boyamışlar.
Güzel bir para kazandı.
Süpermen olmuş Emir burada.
Sepeme sepeme
Aa,
Daha gezimiz bitmedi.
sepeme. Sepeme.
Bitmedi mi?
bitmedi. Aa, Emir hadi al.
Ne var?
Götürelim.
Gezimiz daha bitmedi.
Al bunu hediyeni al tut hadi gidiyoruz.
Daha su...
Bende para kalmadı. Emir'e dönüşte araba alacaktık.
Eğlenceye gideceğiz. Eğlenceye gideceğiz.
Eğlenceye gideceğiz Emir. Survivor'a mı gideceğiz abisi?
Hadi siz bekleyin. Para
Emir.
Ben.
gidin ev, evinize para alın gelin.
Alma.
Paramıza kalın.
Hadi gidelim. Tut elimi.
Hayır ben para alın.
Gidelim gidelim gidelim. Gidelim gidelim.
Zeynep gel.
Gidelim.
Basma.
Basmayın.
Aha. Zeynep basma yere.
Hadi Emir'le biz gidiyoruz. Yine aynı yere geldik ya.
Abi bize aa daha bitmedi dedi.
Oralardan sesler geliyor. Emir dinle, kulağını koy.
Gidin burası. Burası daha hazır değil.
Kulağını koy dinle Emir dinle. Alttan bakalım mı?
Attım.
Bak Emir. Görünmez ki.
Abi oraları kapatmış.
O ses de ne? O kim?
Disko yapacağız.
Kim?
Ha?
Ha kapıda.
Bakmayın.
O ses de neydi Emir?
Ay.
Emir bırak, Emir bırak gel.
Eli sıkışacak.
Emir öyle sıkıcı.
O ses de neydi Emir? O ses de neydi?
Hadi gel, gel, gel biz gidelim.
Aa, biraz biz oturalım.
Abi belki bize hediye yapar.
Hadi Emir bir arabalarla oynasın.
Oh, dur Emir, arabada şimdiki arabaları göstermedik.
Bye.
Güre, dur.
Bye.
Dur, bekle ben açayım.
Oo!
Güre. Red finger, red finger, where are you? You are, you are, I'm here there. Şimdi bunu bırakalım. Red.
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 Green finger, green finger, where are you? Green.
Gibi.
Yellow finger, yellow finger, where are you? Here I am, here I am, I will be you do. Yellow. Blue finger, blue finger, where are you? You are blue, blue. Blue.
Turşu, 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 turşu. Hadi bekleyelim biz. Arkadaşlar biz bekliyoruz. Bekleyelim. Emir abimi açıyor, hadi gel. Hadi gel bu yere gel Emir. Bekliyoruz. Hadi gel Emir. Woo! Woo! Turşu turşu komşu komşu komşu. Ay düştü.
Turşu, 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 turşu. Gel otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu.
Erik turşusu, biber turşusu, kekik turşusu, kelek turşusu. Komşunun havucun çok lezzeti doğrusu. Ama benim favorim salatalık turşusu. Fasulye, domates, kelem turşusu. Brokoli, karnabahar turşusu. Doyamam tadına kıtır kıtır dişlerim. Yumuşatıyor içim kamaşıyor dişlerim.
Komşu, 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 komşu. Hadi gel gidelim pazara komşu. Alalım lahana koyalım turşu, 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 turşu.
Hadi devam hadi.
Şarkı biraz dondu.
Kasıyor kasıyor.
Otur yanıma yiyelim turşu, sonra da suyunu içelim komşu.
Hadi Emir. Komşu. Turşu, turşu, turşu.
Var. Turşu.
Partimiz bitti.
Abi beş dakikada beş dakika.
Aa. Beş dakika.
Turşu, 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 komşu, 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 komşu.
Evet hadi böyle yapalım.
Kalk, kalk ayağa. Ayağa kalk böyle. Turşu, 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 turşu.
Sonra elli beş saniyeniz kaldı. Sonra elli beş saniyeniz kaldı.
Buraya saymıyoruz abi.
Ama ya.
Turşu, turşu. Yiyelim turşu. İçelim. Bol bol bastır.
Sıkı sıkı.
Kapağını kapat. Bıcı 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 hazır olsun uşak.
Ha?
Emir çıldırdı.
Parti bitmiştir.
Hadi gidelim.
Tamam. Güzel.
Yorulduk ama yatma vakti, yatma vakti.
Bugün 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 çok güzel parti oldu.
Hadi yatalım artık. Geç oldu. Emir geç oldu.
Abi senin de eline sağlık.
Hadi uykumuz geldi. Emir yatma vakti.
Burası benim. Her zaman gelebilirsiniz.
Ha, hadi.
Ama parayla gelebilirsiniz.
Ay yatma vakti Emir, yatma vakti.
Donumuza kadar aldık. Hadi ha.
Hadi Emir yatmaya gidiyoruz. Hadi yatmaya gidiyoruz Emir, koş koş.
Emir gel, Emir yatalım hadi.
Yatalım.
Gel gel.
Emir'in yatağı burası değil ki. Yanlış yere gelmiş. Emir oraya oraya. Abisi o da yatacak. Emir de bu da yatacak. Hadi. Bay bay yap. Emir yatma vakti. Ama Emir yatmamız gerekiyor. Yeter.
Hemen yatalım.
Hadi Emir bay bay yap, bay bay. Bay bay yatma vakti Emir, hadi gözünü kapat yat. Bay bay.
Hadi Emir yatalım.
Emir yattı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like da atarsanız çok seviniriz.
Abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp bizden haberdar video çektiğimizden haberdar olabilirsiniz. Bye bye.
Bye bye.